Çok vatan evladı şehitlik mertebesine erişmiştir. Kimisi anasından, kimisi eşinden, çocuğundan, yavuklusundan ayrılmıştır. Onların tek bir amacı vardı. Vatanın düşman eline geçmemesiydi. Okulumuz 9F sınıfından Beyza Nur Yavuz, Çanakkale Şehitleri adlı şiirin okuması üzere kürsüye davet ediyorum.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Vurulur.